Arkadaşlar merhaba. Umarım iyisinizdir. Bir arkadaşımız hocam söz sanatlarını anlatır mısınız diye istekte bulunmuş. Ben de anlatırım dedim. Umarım faydası olur. Sınava az bir zaman kaldı. Bu videoda nasıl söz sanatlarını kolay öğrenirsiniz, kısa yolları, hangi sorular gelebilir onları anlatmaya çalışacağım. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Arkadaşlar, şiir dili biliyorsunuz günlük dilden farklı bir dildir. Şair dış dünyadan aldığı kelimeleri, gözlemleri ona duygu ve düşüncelerini katarak mecazlarla, benzetmelerle, diğer söz sanatlarını kullanarak daha farklı bir şekilde bize aktarır. Bu farklı dilde arkadaşlar imgeleri, çağrışımları ve bugün işleyeceğimiz söz sanatlarını kullanır. Bakın bir şiir var ve içerisinde iki yerde imge kullanılmış. Hani ben geçtiğimiz videolarda imgeyi anlatmıştım. Gönül limanı desek mesela imge olur mu arkadaşlar? Evet olur. Çünkü Kuşadası limanı dersem gerçek anlamda kullanmış olurum. Alışılmış bağdaştırma olur. Ama gönül limanı dediğimiz zaman alışılmamış bağdaştırma olur ve imge kullanmış oluruz. Arkadaşlar şimdi şu şiiri bir okuyun bakalım. İki yerde imge var dedim. Ne diyeceksiniz? Evet, siz videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben çizeyim. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. Arkadaşlar gördüğümüz gibi biz günlük hayatta görebileceğimiz bir gözlem sonucu kullanılan bir cümle değil. Şair burada imge kullanmış. Bir de pencerede suya koyduğun deve tabanı hepten hüzünlü bugünlerde. Size aşağıdakilerden hangisinde çağrışım yüklü bir cümle vardır, imgeli bir cümle vardır derse bu iki cümle olabilir arkadaşlar cevabı. Ama bugün hava çok sıcak. Biliyorsunuz bunda bir imge yok. Şimdi söz sanatlarına başlayalım. Bence en çok çıkan iki söz sanatı, birisi teşbih, biliyorsunuz benzetme arkadaşlar. Birisi de teşhis. Onun da ne olduğunu bilirsiniz. Şurada şahıs gizli arkadaşlar. Yani kişi gizli. Kişileştirme oluyor arkadaşlar. Bu iki söz sanatı çok çıkıyor. Bakın şurada şahısı çizelim. Şurada da B harfine yoğunlaşalım. Teşbih, benzetme demek.
B. Başka kavramlar da var edebiyatta. Teşbih gibi, aman karıştırmayalım. Teşbih olacak. Teşbihte hata yoktur derler. Benzetme anlamına geliyor. Şimdi teşbihle başlıyoruz arkadaşlar. Bu neden önemli? Hem çok çıkıyor dedim, hem de bir sonraki sanatımız olan istiare sanatını da temeli oluyor. Teşbihi iyi öğrenirseniz istiareyi de çok güzel kavrarsınız bence. Arkadaşlar şuraya yazalım. İnci gibi beyaz diş. Biliyorsunuz benzetmenin tanımı şuydu. Birbirine benzeyen iki ögeden güçsüzü güçlüye benzetme, yakınlaştırma demekti arkadaşlar. Yani benzetmedeki amacımız bu iki unsuru birbirine yakınlaştırmak, karşılaştırmak. İnci diş derken biliyorsunuz inci şöyle de derler, güçsüz ögeyi güçlüye benzetmeye denir diye de söylenir. Güçsüz diş oluyor, güçlü inci oluyor. Arkadaşlar size bir tüyo veriyorum. Gibiden öncekiler genellikle güçlü olur ve kendisine benzetilen olur. Şöyle çekelim. Aman ha, kendisine benzeyen falan demeyin. Çünkü bizde kendisine benzeyen yok, sadece benzeyen var. Zayıf öge. Şimdi arkadaşlar bunlar bir benzetmenin olmazsa olmazı. Biliyorsunuz ögelerde de temel ögeler var. Yüklem ve özne olmazsa olmaz. Diğer ögeler olmasa da olur. Burada da aynı şekilde temel ögeler bunlar. Neymiş bu temel ögeler? Kendisine benzetilen ve benzeyen. Arkadaşlar bir de yardımcı ögelerden bahsedelim. Beyaz biliyorsunuz ikisinin arasındaki ortak yön. Biz bunlara benzetme yönü diyoruz. Yardımcı öge ve gibi zaten benzetmenin temel şifresi gibi, işte bu ne olur başka, sanki, misali, andırır diyebilir arkadaşlar. Mesela çıkmış bir soru var. Denemeci dik, sarp bir doruğa tırmanan dağcıyı andırır. Denemeciyi dağcıya benzetiyor. Andırır da bize yol gösteriyor. Arkadaşlar bazen kadar sözcüğü cennet kadar güzel vatan, vatanı cennete benzetmiş. Bu da biliyorsunuz gibi edat, sanki edat olduğu için buna da benzetme edatı diyoruz. Bunlar olursa arkadaşlar, 4 ögede olursa bunu sorularda aşağıdakilerden hangisinde tam teşbih vardır şeklinde görüyoruz. O zaman 4 ögeyi de bulacağız.
Şimdi ne demiştim? İnci gibi derken arkadaşlar yoğunlaşalım şuraya. Edattan öncekiler ne oluyormuş? Kendisine benzetilen oluyormuş. Bunu bir daha vurguladım. İstiarede işimize yarayacak. Arkadaşlar bir de inci diş dersem ne olur? Bilirsiniz benzetmenin tam teşbih dışında çeşitleri var. İnci neydi? Kendisine benzetilen. Diş neydi? Benzeyen. Bakın fazla ayrıntıya girilmemiş. Böyle iki temel unsur var. Sadece temel unsurlarla yapılan benzetmeye teşbih-i beliğ deniliyor. Duymuşsunuzdur. Diğer adı bakın yalın benzetme. Diğer adı ise güzel benzetme olarak çıkıyor. Bunları çalışın arkadaşlar. Hangisinde teşbih-i beliğ vardır diye sorular var. Şimdi gelelim öğrencilerin ben yapamıyorum hiç işte bulamam. Gerçekten öğrenciler bu sanatı atlıyorlar. Türkiye'de çok fazla bilenin yani bilir tanımını ama bulma işine geldiğinde başarı gösterenlerin çok çok az olduğunu düşünüyorum. Şimdi size kısa yolunu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi sanatlarda tanımlar çok önemlidir. Tanımlar neden önemlidir? Bakarsınız soru şöyle gelir. Aşağıdakilerden hangisinde parantez içinde verilen söz sanatının tanımı yanlış verilmiştir? O yüzden tanımları ezberlemek gerekiyor. Bu istiarenin tanımı neden önemli? Mecaz-ı mürsel dediğimiz hani var ya, işte Ankara sessiz kaldı, Ankara'daki insanlar, Sait Faik'i okuyorum, işte hikayesini okuyorum. Çok popüler bir söz sanatı. Bununla tanımı çok benziyor. İstiarenin tanımı arkadaşlar bir sözü benzetme amacıyla başka bir sözcük yerine kullanmaya denir. Mecaz-ı mürselin tanımı bir sözü benzetme amacı güdülmeksizin başka bir sözcük yerine kullanmaya denir arkadaşlar. Lütfen iki tanımı da öğrenin. Değil mi arkadaşlar? Madem bu ikisini bir arada kullandık, birer örnek yazacağım, size soracağım. Mesela dese ki sizin işinize şu masa bakıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz masa ve görüyorsunuz çok güzel bir insan. Bu masada görevli olan insanımız bu. Diyoruz ki sizin işinize şu masa bakıyor arkadaşlar. Bir de adam aşka gelmiş, sevdiğine çiçeğim diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz sevdiğine çiçeğim diyor.
Şimdi siz tanımları duydunuz. Neydi istiare? Bir sözü benzetme amacıyla başka bir sözcük yerine kullanmaya deniliyordu. Mecaz mürsel neydi? İşte sobayı yak, sobanın içini yak. Tabağını bitir, tabağının içindekiler. Benzetme amacı var mı? Yok. Tabak ve yemek benziyor mu? Hayır. Ama iç dış ilişkisi, parça bütün ilişkisi, sanatçı eser ilişkisi bu yollarla karşımıza çıkıyor. Şimdi ne dersiniz? Hangisi arkadaşlar mecaz-ı mürseldir? Hangisi istiaredir? Bir kere ondan başlayalım. Evet arkadaşlar, istiare olan bu. Eğretileme olan bu. Bu ise mecaz-ı mürsel. Neden? Benzetme amacı yok. Biri masa, biri insan. Şimdi arkadaşlar, hocam bu benzetme değil mi? Siz sevgilisine arkadaşlar ne dediniz? Çiçeğe benzettiniz. Evet ama sevgilisinin adını kullanmadık arkadaşlar. Ne dedik? Sen benim çiçeğimsin demedik arkadaşlar. Ne dedik? Çiçeğim dedik. Şöyle bir yazabilsem. Çiçeğim dedik. Bakın ne burada isim var ne bir şey var. Bunun altı çizili arkadaşlar. Şimdi istiareye tekrar dönelim. Arkadaşlar istiarenin bir tanımı da şu. Bir sözü benzetme amacıyla bir başka sözcük yerine kullanıyoruz ama benzetmenin temel ögeleri nelerdi? Benzetmenin temel ögeleri bir kendisine benzetilen, bir benzeyen. Arkadaşlar biz cümlemizde bir benzetmenin yarısını bulacağız. Yani ya bu ya da bu. İşte onlara göre arkadaşlar bu istiare ya açık olacak ya kapalı olacak. İkiye ayrılıyor. Sadece kendisine benzetileni bulursak açık istiare, benzeyeni bulursak kapalı istiare. Hocam tüyoları bekliyoruz ya hala bulamıyoruz. Evet, haklısınız arkadaşlar. Daha kısa yolları söylemedim. İnanın en güzel kısa yolla başlayacağım birazdan. Çiçeğim dedik arkadaşlar. Size tavsiyem şu. Benzetmeyle karıştırıyorsunuz ama benzetme neydi? Sen çiçek gibisin. İki temel unsur da olacaktı en az. Bir benzeyen, bir kendisine benzetilen. Hani nerede? Yok. Arkadaşlar biz benzetmeyi kendimiz tamamlayacağız. Benzetme yok ki. Biz hani matematikte sallama yapar gibi sen çiçeğimsin diyeceğiz. Ama öyle bir şey yazmıyor arkadaşlar. Bakın biz buluyoruz. Neden böyle sağlama yapıyoruz biliyor musunuz?
Açık istiare mi, kapalı istiare mi onu anlayacağız arkadaşlar. Şimdi ben size ne dedim biraz önce? Hani çiçek gibisin dese burada ne demiştim? Gibiden öncekiler her zaman, çoğu zaman ne oluyor demiştim? Kendisine benzetilen güçlü öge oluyor arkadaşlar. Bak burada biz kendimiz alıştırma yapıyoruz ve kendisine benzetileni ne kadar kolay bulduk görüyor musunuz? O yüzden burada sadece kendisine benzetilen var, açık istiare var arkadaşlar. Hocam bu beni kesmedi, daha da kısası var mı? Arkadaşlar biz hani seven bir toplumuyuz, sevdiğimizi söyleriz. Biz sevgilimizi neye yakıştırıyorsak, arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, arkadaşlar sultanım, bakın şuraya yazayım, işinize çok yarayacak. Sevdiğinin benzetildiği, fakat arkadaşlar sevdiğinin adı geçmeyecek. Sen benim balımsın demeyecek. Balım diyecek sadece. Şöyle yapalım. Fakat sevdiğinin adının geçmediği. Bütün kullanımlar açık istiare oluyor arkadaşlar. Neden? Bakıyoruz. Evet, kendisine benzetilen var. Bal, bal gibi diyoruz. Evet. O zaman açık istiare diyoruz. Geçiyoruz. İşinize çok yarayacak bence bu kural. Sevgilinin benzetildiği her şey açık istiare. Arkadaşlar bakın. Burada fark ettiğiniz gibi önemli olan kendisine benzetileni doğru bulabilmek. Açık istiareyi doğru tespit edeceksiniz. Şimdi ne demiş adam? Mavi patiskalarını yırtan gemilerinle demiş. Mavi patiskaları yırtan gemilerinle. Şimdi gemi nerede olur? Denizde olur tabii ki. Ne yapacağız? Burada bir benzetme var ama bize bir bulmaca şeklinde verilmiş. Biz parantezimizi açıyoruz. Kendimiz o bulmacayı tamamlayacağız. Patiska bir kumaş biliyorsunuz arkadaşlar. O zaman patiska değil mi? Deniz arkadaşlar, deniz. Ne olmuş? Patiskaya benzetilmiş. Arkadaşlar bir tüyo daha söylüyorum. Bu yönelme eki var ya, deniz patiskaya, hani diş inciye, bunu bilirsiniz. Arkadaşlar yönelme ekini koyduğunuz ne oluyor biliyor musunuz? Kendisine benzetilen oluyor. Yönelme ekini koyduğunuz. O yüzden açık istiare olacak bu da arkadaşlar.
Peki iki arkadaş yürüyorsunuz. Bir yere yetişeceksiniz. Diyorsun ki arkadaşına ya şu pergelleri aç. Arkadaşlar videoyu durdurup bu pergelleri hani açık mı kapalı mı diye düşünebilirsiniz. Hemen yapalım. Ayak söylenmemiş arkadaşlar. Neye benzetilmiş? Pergellere. Evet. Kendisine benzetilen açık istiare. Bu yönelme ekini doğru koyarsanız açık mı kapalı mı çok iyi anlarsınız. Şimdi kapalı istiare arkadaşlar. Çok güzel bir tüyo geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum. Kişileştirme tam alakası yok ama her kişileştirmede arkadaşlar çok kolay bir söz sanatı kişileştirme teşhis. Bir kapalı istiare var arkadaşlar. Hocam nasıl olacak? Şimdi ninniler söylermiş serin dere. Dere ninniler söylermiş. Hocam bu benzetme değil mi? Ya benzetme olsa dere insan gibi ninniler söylermiş der. O yüzden burada ne var? Dere kişileştirilmiş. Hocam nasıl kapalı istiare oluyor? Hiç uğraşma. Her kişileştirmede bir kapalı istiare var. Ama ispat ediyorum. Parantezi açıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Dere, dere, insan gibi, bakın sağlamasını yapıyorum. Ninni söylermiş. Şimdi gibiden önce ne var hemen? Kendisine benzetilen. Bu ne oluyor o zaman temel öge benzeyen? Ha. Ne oluyor? Benzeyen varsa eşittir kapalı istiare işte arkadaşlar. Her kişileştirmede bir kapalı istiare vardır. Görüyorsunuz. Hocam peki her kapalı istiarede bir kişileştirme var mı? Yok arkadaşlar. İnanın bu en kolay, sizin en kolay bulma yönteminiz. Ama bir tık zor bir şey yazayım size. Korkmayın. Üsttekini akılda tutun. En azından iki seçenek, mesela şöyle soruyor. Ninniler söylermiş serin dere. Burada hangi iki söz sanatı vardır? O ne diyoruz? Kapalı istiare, kişileştirme. Ne güzel. Şimdi arkadaşlar, şimdi ne diyelim? Çiçek açar biliyorsunuz değil mi? Mesela gönlüm açmış yapraklarını diyelim. Burada gönlümün altı çizilsin. Arkadaşlar hemen bir bulmaca var. Onu nasıl tamamlarız diye düşünüyoruz. Açıyoruz parantezi. O zaman yazıyoruz şuraya. Gönlüm çiçek gibi açmış.
Bakın çiçek olsaydı benzetme olacaktı. Ama bu bizim sağlamamız. Ne diyoruz burada? Gibiden hemen önceki ne oluyordu arkadaşlar? Kendisine benzetilen, gönül benzeyen. Sadece benzeyen varsa eşittir kapalı istiare oluyor. Fakat kişileştirme olur mu arkadaşlar? İnsan mı açar yapraklarını? Tabii ki değil. Bir daha toparlarsak her kişileştirmede kapalı istiare var arkadaşlar. Ama her kapalı istiarede kişileştirme olmayabilir. Dikkat edelim. Arkadaşlar bir sonraki videomda devam edeceğim. Umarım işinize yaramıştır. Hoşça kalın, başarılar dilerim.